Sana bu desteği sağlarım, arkasından bir ama. İşte bu amalar ne kadar ekarte edilebilirse kendi milli harp sanayimizle o kadar güçlüyüz demektir. Vakfın varlığından haberdar olduktan sonra ve devamında vakfın faaliyetlerini gördükten sonra ilgi duymaya başladım. Özellikle milli mücadele dönemine ilişkin kendimce yaptığım okumalar ve araştırmalar beni harp sanayinin bir milletin var olmasında ne kadar önemli bir rol oynadığına ikna etti. Kurtuluş Savaşı milli mücadele döneminde malumunuzdur, top mermileriyle toplar uyuşmuyor birbirine ve büyük taarruz öncesi o top mermilerinin toplara uyabilmesi için eldeki çok kısıtlı imkanlarla top mermilerini tekrar tornadan geçirilecek ve burada bir hayati tehlike söz konusu. Çok ince işçilik gerekiyor. Aylar süren atış denemeleri yapılıyor ve büyük taarruza hazır hale getiriliyor. Bir karamsarlığa düşülmüyor. Evet diyor, elde bu imkanlar var. O zaman bunu yapacağız. Dolayısıyla özellikle milli mücadele dönemindeki harp sanayi yoksunlukları ve bundan mütevellit ordunun ve milletin çektiği sıkıntılar beni etkilemişti. Hep şunu biliyorduk. Özellikle harp sanayinde kendi üretiminizin olmamasının ne gibi sonuçlara yol açtığını, bunun politik ve devamındaki ekonomik boyutlarının ne olduğunu kendi aklımca anlayabilmiş biriydim. Ve vakfı detaylıca incelediğimde harp sanayinin ayağa kalkmasında çok büyük bir kuvvet çarpanı olduğuna ikna oldum. Bu illaki bir savaş dönemine ait bir ürün olmak zorunda değil. Barış zamanında da askerlerin güvenliğini sağlaması. Şu an aklıma gelen küçük bir örnek vermek istiyorum. Aselsan'ın ürettiği termal dürbün ya da şifreli haberleşmeyi sağlayan bir telsiz, bir askerin hayatının kurtulmasında yer alması, bunun düşüncesi beni mutlu ediyor. Çünkü şunun farkındayım. Ülkenin dış tehditlere karşı dirençli olmadığı takdirde ve bunun yegane sağlayıcısı Türk ordusudur. Biz hiçbirimiz güvende değiliz. Kendimizi aslında mutlu, huzurlu da sanabiliriz ama mutlu da olamayız, huzurlu da olamayız. Çünkü hepsi dönüp dolaşıyor, tek şeye geliyor. Vatan olmazsa hiçbir şey yok. Ben bu bağışı Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'na yaparken yalnızca kendi ailemin güvenliği, işte kızlarım Umay ve Kübey aklıma gelmedi. Hiç tanışmadığım, belki de hayatım boyunca hiç tanışmayacağım biri için de bu bağışı yaptığımı düşünüyorum. Ben nacizane bir bağışta bulundum ve bu bağışım bir ürüne dönüştü. Bu dönüşen ürün harp sanayinde bağımsızlığı sağladı ve bu da ülkeye ve dolayısıyla millete katkı sağladı.